Balığın güzel ve lezzetliydi, iyi lezzetlendirilmişti. Arasındaki o gremolata dediğimiz panko ile yapmış olduğun harç da güzeldi. Ve hepsine bir araya baktığım zaman güzel totalde bir balık yedik. Püreye okey yazdım çünkü bence püre birazcık daha tuz alırdı. Ama tabulesi de lezzetli olmuştu. Tabuleyle oraya birazcık daha böyle hafif kayıyor, pas veriyordu. Yani uyar oldu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Kaçırdığın nokta,
Ya.
aynen benim de puan kırdığım nokta zaten orasıydı. O yağı da koymuş olsaydın belki zaten aslında reçetede yazmıyordu o yağ. O yüzden şöyle düşünebiliriz. Evet, reçeteye uymuşsun.
Evet.
Ama ustanın yaptığında yapmamışsın. Oradan maalesef bir küçük puanını kırdım. Ama ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
7.
Teşekkürler.
İyi bir puan mı buralara göre?
Vallahi burada sağlam bir puan.
Bu kasabada puanlar hep düşük.
Sağlam yani.
Burada 3, 4, 5 diye mi gidiyorsunuz?
Ya
Sıfırı da var.
Sıfırlar gördü buralar şefim.
her şey <laughs> bize
<laughs>
O sizin aranızda.
Sıfır veren zalimler var.
O sizin aranızda.
Biz biraz az.
Şeflerden hiç öyle bir şey görmedik.
Geçen haftaya göre
4 gördük ama şeften.
Şefler hep öyle puan.
4 gördü.
Şeften en düşük 4 gördük.
4.
Yüksek puan geçen haftaya.
Tamam. Evet, Murat'ın burada biraz nazire yaparaktan bahsettiği bir püresi vardı. 35 dakika pişirmiş. Güzeldi de çünkü pürede yapılacak iş çok basit. Karnabaharları krema sütle koyuyorsunuz, lezzetlendiriyorsunuz, sonra unutuyorsunuz. İyice pamuk gibi olduğu zaman da çekiyorsunuz. Birazcık acele etmiştiniz sevgili Berat. Senin püre o yüzden tabağa koyarken zaten ben dikkat ettiğim şeylerden bir tanesiydi. Böyle tabaklama yaparken orada harç gibi duruyordu. Daha böyle yumuşak bir püre olması lazım. Hem kereviz püresi hem de karnabahar püresinde böyle yumuşak güzel bir tekstür yakalayabilirsin. Aksine püremiz kıvamı yoğundu. Tabulemiz tam bir tablacı salatasıydı. Maalesef arzu ettiğimiz yine o dengeli uyum. Çünkü niye karnabahar kullanıyoruz? Çok topraktan geldiği için lezzetleri de toprak toprak. Ama ona limon suyuna bastığımız zaman bu sefer maalesef o güzel topraksı lezzetlerin hepsi kayboluyor.
Berat'ın kafasında bir tablacı salatası var. Her şeye ona yorumluyor falan. Bunu artık silemeyiz Berat'tan. Bu Berat'la özdeşleşti. Artık tablacı salatası deyince aklımıza Berat geliyor.
Tabulemiz çok asidik. Balığımız da yani Sıkıntısı şuydu. Güzel tuz, biber iyice lezzetlendireceksin. Biraz fazla yağ vardı. O biraz da fazla yağ olunca burada ne kadar az yağ olursa balık kendi yağını salacaktır. Fırına koyduğun zaman kendi yağını çıkartacak, daha da lezzetli olacak. Oradaki ihtiyacımız olan yağ sadece tepsiye yapışmaması için olan yağ. O yüzden senin de güzel nur topu gibi bir beşin oldu. Güle güle kullan yavrum.
Bravo.
5 puan Berat.
Takım arkadaşların da seni bırak ya. Evet.
Son yorum ve puan. Bakalım şeften en yüksek puanı kim alacak bugün?
Geliyoruz Ayten Hanım'a efendim.
Buyurun şefim.
Balık lezzetsiz ve tuzsuz. Niye? Çünkü çok yağ vardı. Yani ben sana orada müdahale etmek şansım kalmamıştı. Ki halihazırda şeylerin yarısına geçecek kadar bir tepsimizde yağ söz konusuydu. Oradan dedim ki hatta azalt öbür tarafa geçirirken, ama bu dediğim balıktaki yağ sadece şeye yapışmaması için biz yağ arzuluyoruz. Yani bir kızartma yapsam bile az yağ olması lazım orada. Ki biz bunu fırında yaptık daha lezzeti ortaya çıksın diye. Balık lezzetsiz ve tuzsuz olunca haliyle protein. Çünkü parayı neye veriyoruz? Ben bir karnabahar püresi yiyeyim de karnımı doyurayım diye gelmiyor restorana. Ben bir barbun sipariş ediyorum. Barbun da lezzetli olması lazım. Barbununuz maalesef lezzetsizdi. Ama püreniz gayet güzel ve lezzetliydi. Ama genel olarak tabakta aşçılıkta yağlı kaşık diye tabir ettiğimiz bir terim vardır. Yağlı kaşık birazcık özensizlik göstergesidir. Bu yemeğin biraz yağ oranı yemeğin üstüne çıkmıştı. O yüzden de sizi yemeğinizi maalesef bir altıyla değerlendiriyorum.
Bravo.
Yani bir restorana gelseydim bugün sipariş edeceğim yemeği Murat Bey'in yemeğine ödediğimiz parayı hak ediyor olacaktı.
Ay yavaş gelir.
Tebrikler Murat.
Teşekkürler şefim.
Teşekkürler Murat.
Murat'a bir alkış.
Buna dikkat etmenizi öneriyorum.
Herkes yerlerine geçebilir. Şefimizi yerinizden dinleyin.
Buyurun.
Evet. Şefler en yüksek puanı Murat aldı. Ve birazcık şımardı. Her zamanki gibi. En yüksek puanı ben alsam da Murat itiraz eder. Kendi aldı. Şimdi artık Murat susmaz.
Şef 7 puan verdi. 1,5 aydan beri ilk defa bu kadar yüksek bir puan aldım şef anlamında. Kişilik eleştirmedi, tamamen tabağımı eleştirdi. Güzel bir şekilde tabak sundum. Mutluyum.
Şundan bahsetmek isterim. Şimdi bu yağlı kaşık mevzu deyince Mutfaklarda ve özellikle televizyon programlarında en çok takılan şeylerden bir tanesi bu aşçılar hep aynı kaşığı mı kullanıyor? Aslında demin yemek yaparken bir kere anlatmıştık. Tadım yaptığımız kaşık ayrı, profesyonel mutfakta plastik tek kullanımlık, yemek yaptığımız çelik kaşık ayrı. Burada ise eğer ki bir şey karıştırdın, tadına baktın, baktım, nam nam nam, gayet güzel veya anlamadım, bir kere daha bakmam lazım. Ya yeni kaşık alacaksın buradan, bunu koyuyorsun yıkamaya. Yeni kaşık alıyorsun, onunla tadına bakıyorsunuz. Zannetmesinler ki her seferinde aynı kaşık kullanılıyor ve aynı kaşıkla bu işlem devam ediyor. Ayrıca mutfaklar, bir de şunu söylemekte fayda var. Bizler her 6 ayda bir zaten bütün Sağlık Bakanlığı ve Tarım Köy İşleri Bakanlığı'nın vermiş olduğu testlerden geçiyoruz. Yani tekrardan kontrol ediliyoruz. Bütün işte bakterilerdir vesaire hepsine bakılıyor. O yüzden aşçılar da genellikle korunmuş ve temiz gruptan sayılırlar diyebiliriz.
Şeften en yüksek puanı Murat aldı. Murat'ın haftalardır isyanı güzel tabak yaptığı halde kötü puan almasıydı. Bence bugün yaptığının karşılığını da aldı. Tabii biz Ayten Hanım'ın tabağını bilmiyoruz, tadamadık. Ama şef öyle dediyse öyledir. Şefin lafın üstüne laf söyleyen kendini kumrucuda bulur.
Ellerinize sağlık. Sizin restoranınız bence bugün iş yaptı.
Ya.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Güzel gelişme gösteren, sürekliliği olan bir ekipsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.